Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, e, cumartesi akşamı canlı yayın yapmadığımız gibi pazar akşamı da canlı yayın yapmadık. E, meşgulüm. Dün akşam Ateş'in çağrısına kulak verdim. Bu akşam arkadaşımın çağrısına kulak verdim. Pangaltı'ndaydım. Çok güzel bir mekandaydık. Rakı balık yaptık. Ne yapalım? Rakı balık. Hiç sevmem biliyorsunuz ne rakıyı ne balığı, onun için de yaptık. Ee, değişiklik oldu. Evet, güzeldi. Hoş bir mekandaydık. Yedik içtik. Ama konuşmak istediğim mevzu bu değil tabii ki. Yani rakı balık yapmak değil. Ee, Pangaltı'ndan Taksim'e kadar yürüdüm, kafayı sıyırdım. Biliyorsunuz ben Araplara takıntılıyım. Arapları sevmiyorum. Arapları sevmediğimi her şekilde beyan ediyorum. Bana ırkçı diyenlere de Araplar konusunda evet ırkçıyım diyorum. Yani Araplar konusunda ırkçıyım diyorum. Kardeşim, Pangaltı'ndan Taksim'e giderken o kadar çok mekan var ki. Restoran, kafe, büfe. Türkçe ismi yok lan. Türkçe ismi yok. Yani kafenin önüne geliyorsun. Tamamen tabela, şu bu her şey Arapça. Lan burası Arabistan mı? Lan burası Arabistan mı? Buna izin veren belediye. Buna izin veren her kimse suçlu kardeşim. Kimse şey yapmıyor mu? Bunu kontrol etmiyor mu? Etmiyor. Hani ben İstanbul Belediyesi'ne yükleniyorum. Bana insanlar diyebilir ki abi sen niye yükleniyorsun? İşte Ekrem İmamoğlu zart zurt. Lan yüklenirim tabii. Kontrol etmiyor musun bunu? He? Arapça tabela var lan. Arapça menü var. Hiçbir şekilde Türkçe, Latin harfleri şu bu yok. Arabistan'da yaşıyoruz ya biz. Hepimiz Arabız ya. Hepimiz Arabız ya. Pezevengin evlatları, bana küfür ettirtiyorsunuz. Kafam güzel. Evet, küfür edeceğim. Bu şerefsizler burada mekan sahibi oluyorlarsa Türkçe isim koymak zorundalar. Eğer bunların sahibi Türkse de onların kalıbını sikeyim. Bunu da söylüyorum. Beni dava mı edecekler? Etmezlerse de kalıplarını sikeyim. Mına kodumun çocukları. Türkiye'deyiz lan biz. Burası Türkiye Cumhuriyeti.
Herkes buna göz yumuyor. Şerefsizler. Her taraf dolu. Pangaltı'dan Taksim'e kadar. Oğlum Araplar işportacılık yapıyor ya lan. Meyve satıyorlar. Yol kenarında seyyar meyve satıyorlar. Nerede lan bu ülkenin belediyesi, belediye zabıtası? Sen bir bok satmaya çalış, iki dakikada seni paket yaparlar. Ne o? Gece ondan sonra zabıta çalışmıyor mu? He? Kimse hikaye yazmasın. Kimse hikaye yazmasın. Şerefsizlik yapmasın bu memleket dahilinde. Lan Harbiye'den Taksim'e kadar, Divan Otel'in oraya kadar yolun kenarında seyyar satıcılar meyve satıyor, karpuz satıyorlar, dilimlenmiş karpuz satıyorlar. Başka meyveleri satıyorlar, tane tane koyuyorlar, paketle veriyorlar eline. Çoğu Arap, Türk değil, çoğu Arap. Arapça konuşuyor herifler. Bir sürü mekan Arap. Arapça mekan adı var. Arapça menü var lan, Türkçe hiçbir şey yok. Yani bir tane burger restoranı gibi bir yer gördüm, döndüm. Lan ne içeride ne şurada, dışarıda Latin harfleriyle bir şey yok ya. Ya nasıl olur lan burası? Suudi Arabistan mı? Burası Dubai mi? Burası Katar mı? Nedir lan bu? Nedir bu götünü yalamak? Nedir bu? Bu belediye ne iş yapar? He? Memleketi Araplara peşkeş çekmek için herkes el ele vermiş. üç lira beş lira gelecek Araplardan diye herkes Arap götü yalıyor. Ayıp ya. Ayıp ya. Yazıklar olsun. Kendi insanımdan tiksinir hale geldim. Kendi belediyemden, İstanbul Belediyesi'nden nefret eder hale geldim lan. Bunu hiç mi kontrol eden kimse yok ya? Buna hiç mi dur diyecek insan yok ya? Lan oğlum neresi burası lan? Burası Katar mı? Dubai mi? Birleşik Arap Emirlikleri mi? Suudi Arabistan mı? Suriye mi? Neresi lan burası? Her taraf Arap dolu, ondan bahsetmiyorum. Şerefsizler her yerde. Arapların hepsine şerefsiz diyorum. Çünkü ne metroda nasıl binileceğini, inileceğini, merdivenlerde nasıl davranacağını biliyorlar. Ne kaldırımda yürümesini biliyorlar. Ne sokakta yürüme adabını biliyorlar. Ne metroda, toplu taşımada ulaşım adabını biliyorlar. Öküz gibi bağırıyorlar. Ve bunları insan yerine mi koyuyoruz? Bunlar insan falan değil benim gözümde. Arapları insan yerine koymuyorum kardeşim. Irkçı mıyım? Evet ırkçıyım. Evet ırkçıyım.
Bu akşam iyice sinirlerim gerildi ya. Son gördüklerimden sonra iyice çileden çıktım ya. Ama şerefsiz ya. Şerefsiz kardeşim, ben söylüyorum açık açık. Hakaret mi? Hakaret ediyorum. Çıkıp bir tanesi dava etsin götü yiyorsa. Araplara şerefsiz demiş. Siktir git. Amına kodumun çocuğu. Gelmeyin lan bu memlekete. Bu memlekete gelmesin Araplar. İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. Arap götü yalayanlara da küfrediyorum. Bu kadar basit. Arap götü yalayanlara da küfrediyorum. Üç kuruş para için Arap götü yalayanlara da küfrediyorum. Ne yazık ki memleket dahilinde çok var onlardan. Üç lira için, beş lira için Arap götü yalayan çok var. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bana ne derseniz deyin. Irkçı deyin, onu deyin, şunu deyin. Evet, Araplar konusunda ırkçıyım. Takıntılıyım kardeşim. Takıntılıyım. Bu kadar basit. Ben bu konuda takıntılıyım. Hiçbir konuda müsamaha göstermem. Bu konuda hiç müsamaha göstermem. Hiç acımam, bakmam kimsenin gözünün yaşına. Hey, yok kardeşim. Siktir olup gitsinler lan bu memleketten. Gelmesinler buraya. Buraya gelmesinler. Bu kadar basit. Bunu bilir, bunu söylerim. Bunu bilir, bunu söylerim. Defolup gitsinler bu memleketten. Arap marap görmek istemiyorum memleketimde. Sonuç. Ne diyeyim? Türk halkı. Neyi hak ederse onu yaşar. Ne bir eksik ne bir fazla.